Şimdi çocuklar, uzunluk ölçmeleri birbirine çevireceğiz. Bunun bazı kuralları var. Çocuklar, basamak yaptık. 7 basamak yapacaksınız çizerken. Diyelim bir soruyla karşılaştınız. Ya hangi basamaktaydık? Arada kaç basamak fark vardı? Hemen 7 basamak çiz. En ortaya metreyi koy. En altta milimetre, bir üstünde santimetre. En yüksekte de kilometre. Çevirmeleri yaparken ne yapacağız? Mesela şurayla başlayalım. 1 metre kaç santimetredir? Birimi ne? Metre. Metreden santimetreye gideceğim. Bakıyorum. Metreden yola çıkacağım santimetreye. Kaç basamak ineceğim? 2 basamak. Bakın 2 basamak iniyorum. Çocuklar, aşağı merdivenlerden aşağıya inerken mi rahat hareket ederiz? Çıkarken mi? Nerede zorlanırız?
İnerken.
İnerken rahat ineriz, çıkarken zorlanırız. O zaman şu kuralı unutmayın. Merdivenlerden aşağı inerken sıfırları Mario gibi her basamakta bir sıfır toplayacağız. Her basamakta bir sıfır toplayacağız. Merdivenlerde basamak çıkarken zorlu olacağı için çuvalımızdaki sıfırları her basamağa çıktığımızda bırakacağız. Her basamağa çıktığımızda bir tane sıfır bırakacağız. Neymiş? Her basamakta bir sıfır. İniyorsak toplayacağız. Çıkıyorsak bırakacağız. Yükümüzü hafifleteceğiz. Başlıyoruz. İniyor muyum, çıkıyor muyum? İneceğim. Kaç basamak? 1, 2 basamak. Ne yapıyorduk inerken? Sıfırları çuvalımıza koyuyorduk. Sıfırlarımız artacak. O zaman gösterelim. 1 metre, ben buraya 1'i yazdım. İneceğim için her basamakta bir sıfır toplayacağıma göre 2 sıfırım artacak. 1, 2. 1 metre 100 santimetredir. Peki 50 metre yazıyorum. 50 metre kaç santimetre? Yine metreden santimetreye iki basamak hareket edeceğim. İneceğim için iki tane sıfır toplayacağım. Her basamakta bir sıfır topluyorum. Her basamakta bir sıfır topladığım için iki sıfırım artmalı. Olduğu gibi yazıyorum. İki tane de topladığım sıfırları koydum. 5000 santimetredir. 700 santimetre kaç metredir? Santimetreden metreye gideceğim. Bakıyorum santimetreden metreye. Çıkacak mıyım? İnecek miyim? Santimetreden metreye.
Çıkmak.
1, 2 basamak çıkacağım. Yani sıfırları çuvalımdan atacak mıyım? Sıfırları toplayacak mıyım? Çıkarken hafifleyecek miyim? Sıfır mı toplayayım? Nasıl çıkacağım sıfırları toplarsam ağırlaşacak yükün iyice.
Yükümüz iyice ağırlaşacağı için basamak çıkarken sıfır toplamayalım. Sıfırın bol olduğu çuvalı ben nasıl taşırım? Basamağa çıkamam. Ne yapayım? Bırakayım o zaman. Her basamakta oh, hafifledim. Tırmanırken sıfırları atacağız. Tamam mı? Atalım o zaman. Kaç basamak çıkacaktım? 1, 2. Atıyorum. 1, 2. Ne kaldı geriye? 7 kaldı. Peki 1 santimetre kaç milimetredir? Santimetreden milimetreye ineceğim. İnerken ne yapıyorduk? İndim. Bir tane sıfır çuvalıma koyacağım. Hadi 1 santimetre kaç milimetredir o zaman? Sıfır arttı.
Milimetre.
10. Çünkü her basamakta inerken sıfırları çuvalıma koyacağım. O da ne yapar? Bir tane sıfır aldım, 10. 20 santimetre kaç milimetredir? 20 santimetre yine iniş, bir basamak ineceğim. Kaçtır? 20 santimetre kaç milimetredir sınıf? 20 santimetre kaç milimetredir?
200.
Bakalım, olduğu gibi yazdım, iniyorum. İnerken bir tane sıfır alıyorum, aldım 200 milimetre. 1 metre kaç milimetredir? Bakın, milimetreden metreye. Haydi iniyoruz, bakın. Bir basamak, iki basamak, üç basamak indim. Her birinden sıfır topladım. Ne oldu? Sıfırlarım arttı. Tamam, 1 metre kaç sıfır artacak? 3 tane sıfır topladım. 1000 milimetre. 50 metre kaç milimetre? Yine 3 basamak ineceğim. 50 metre. Kaç tane sıfır toplayacağım yine? 3 tane sıfır topluyorum. 1, 2, 3.
50.000.
50.000 milimetre. Gelelim kilometreye gelelim şimdi. 1 kilometre kaç metre? Kilometreden metreye ne yapıyorum çocuklar? Dikkat edelim. İniyor muyum, çıkıyor muyum?
İniyor.
İnerken ne yapıyoruz?
Para topluyoruz.
<laughs> Sıfır topluyoruz. Evet. Kaç basamak ineceğim? Kaç basamak iniyorum? 3 basamak indiğim için 3 tane sıfırları her basamaktan bir sıfır. Her basamaktan bir sıfır. Her indiğimiz basamaktan bir sıfır. Sıfırlarım arttı, çoğaldı. Çünkü merdivenden inmesi kolaydır. Toplayabilirim ama çıkarken toplayamam. Ne yaparım? Yükümü atarım, hafiflerim. Değil mi? Çıkamam ağır yükümle. 1 kilometre, 1, 2, 1, 2, 3 sıfırı topladık basamaklarımızdan. 1000 metredir. 50 kilometre kaç metredir? Yine kilometreden metreye 3 basamak ineceğim. Her basamakta bir sıfır topluyorum indiğim için.
50.000.
Yazıyorum. 1, 2, 3 sıfırı da yanına yazıyorum.
50 bin metredir. Gelelim buraya. Tam tersi. Bu sefer oy çok zorlu olacak. Tırmanış yapacağım çocuklar. Bakın 12 bin metre kaç kilometre? Metreden kilometre, of çok zorlu bir tırmanış. Ne olur yükümüzü hafifletelim. Her basamağa bir sıfır bırakalım ve hafifleyelim. Küçülelim. Evet. Kaç basamak tırmanacağım? Bir. Hadi 1, 2, 3 basamak. O zaman 3 tane sıfırı yok edelim. Basamaklara bıraktık. Geriye 12 kaldı. 12 kilometre. Evet, 60 bin metre kaç kilometredir? Yine metreden 3 basamak tırmanış yapacağım. Tırmanış nedir? Her basamakta sıfırı çuvaldan at. Her basamakta sıfır at. Tırmanmak zordur. Yüklü bir çuval. Allah, sıfırlar dolu. Her basamakta sıfır atacağıma göre, 3 basamak çıkacağıma göre 3 tane sıfır gidecek. 1, 2, 3, geriye kalanı yazıyorum. 60 kilometredir. Eşittir yani 60 bin metre 60 kilometre eşitmiş çocuklar.